Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Yanımızda Kola 623 var arkadaşlar. Hazır ver Kola 623. Evet arkadaşlar. Girdik maça. Sen yukarı git. Şu yükü de alalım. Daryl geliyor. Ben öldüm. Ölmedim aslında. Daryl, Daryl. Hah, öldü o. Şurada bir tane de Colt var. Güzel, o da gitti. Bir takım gitti. Rosa, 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 Rosa. Güzel. Jesse var. Jesse de gitti. Aşağıda adam. 8 bitti. Aldı ve bitti. Hızlı maçtı. Güzel. Görevimiz de oluyor. Evet. Görevimiz oldu. Hazır ver. Bir saniye arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, geldik. Hazırımızı verelim. <clears throat> Aşağı doğru gelelim. Şöyle mücümümüzü attık. Şunu alalım. Jane Bull. Aşağıda sende var arkadaşlar. Crow bir de. İki efsanevi. Ya ulti boşa gitti. Güzel vurdu. Hı. Şöyle vurduk. Sen de arkadaş doğdu Crow. Heh, Ali geldi. Bull geldi. Tamam. Şöyle Bull'u alsak güzel olacak. Ulti ya aldık, öldük. Heh, sen orada bekle Kolar 623. Geriye çekil biraz. Heh. Keşke sıkmasaydı. Yeri belli oldu. Evet, doğru. Cin çek.
Dur çekil. Bul var, dikkatli ol Kolar. Herkes bize oynuyor. Ha? Öldüler. Güzel, öldüler. Bir takım gitti. Tamam, o da gitti. Sto'yu alırsak bir takım daha gidiyor. Surge alırsın. Neyse. Bence git Surge. Surge bir tane daha vur. Heh, tamam, bir takım daha gitti. Oh, hesaplaşma. Güzel. Çekemedi de. Ultisi de boşa gitti. Güzel. Güzel. O gitti. Cin sıkıntı. 12 yük. Bayağı bir yük toplamış. Ben dalıyorum. Sen de dal Surge. Güzel. Ali Ali ya. Ne yaptın Ali ya? Ne Ali misin abi? Lazerli misin sen? Hadi. İşte bu. Güzel arkadaşlar. Bu elde birinci olduk. Şöyle çıkalım. Bayağı bir hasar vermişiz. Tekrar vermedi. Hazır ver. Hazır vermiyor arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar. 3 takım kaldı son. Evet, Ali ölüyor. Ali ölme. <laughs> Son anda geldi. Evet arkadaşlar. Ölüyoruz. Kaybedeceğiz galiba. Arkadaşlar şöyle ulti attım, olmadı. Heh. Ölüyorduk. Arkadaşlar çok sorunlu bir maç oluyor. Çok sıkıntılı. Tüm herkes çok yük toplamış. Evet arkadaşlar. Hadi. Hadi. Al onları. Hesaplaşma. Birinciyiz. İşte bu arkadaşlar. Kazandık. Evet arkadaşlar, kazandık. Birinci olduk. Çok zordu. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.